Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinin muhteşem bir görüntüsü geldi. Bu güzel çiftimizden en güzel kareleri sizler için bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu uzun zaman düğünden bundan önce paylaşım yapmıyorlardı. Yepyeni paylaşım yapan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun bu muhteşem karesini sizler için bir araya topladığım bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Eğer sizler de bu evli çiftimizden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yeni evli çiftimizin muhteşem yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in muhteşem karelerinin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.